Çekiyor mu?
Evet, bir yavru da
Şimdi şimdi iki, şimdi dört tane yavru doğurdu. Bakarsanız bunlar çok fazla ufak yavru doğurdu bu sefer. Çünkü niye dört tane doğurdu? Şunu tek doğurmuştu. Bu hemen şey oldu.
büyüdü.
Hemen dirildi. Hemen büyüdü.
İkisi de öldü maalesef burada.
Hı hı.
Ya onu da alıp götürecek değil mi?
Hı hı.
Evet. Talaşın altına sokacak onu. Al şunu ya, al şu erkeği ya. Kasap et derdinde, koyun can derdinde.
<laughs> Değil.
<laughs>
<laughs>
Ay.
Evet.
Git öbür erkeğin yanına koy bunu.
<laughs>
Onunla, onunla şey yapsın. Tövbe tövbe.
Bitmesine yakın lan. Şeyin bitmesine yakın daha doğrusu. Her yerin açılmasına yakın.
Hı hı.
Geldik oraya hamağı falan vurduk. Baktık keyfimize. Suyun kenarında bir yer kaptık güzel. Beşe kadar mangal yaktırmıyor senin şunlar, tamam mı? Bunlar beşte gidiyorlar, mesai bitiyor.
Hı hı. Evet.
Yaktırmadılar lan, iki kere söndürttürdüler bize. Polis haber veriyor falan. Polis geliyor ceza yazıyor biliyor musun? Mangal yasak diye ha.
Yazıyor yani.
Yasak diye mangal yakmak yasak. Şuradan gidelim şöyle turlayayım hatta.
Olur aynen turlayalım ya. Gezelim biraz.
Baksana her yerden duman tutuyor.
Hı.
Saat beş dedim herkes yakıyor.
Anladım. İyi ya, güzel ya.
Buraya fazla polis gelmiyor. Öbür tarafa çok sık polis geliyor.
Böyle çok geliyor.
Hıdır'la işte mangalı söndürttürüyor. Ara sıra çıkıyorum ben şunun şarjı bitsin diye oralara.
Hı hı.
Yasak diyor adam.
Anladım.
Söndürttürüyor. Gençler falan çağırıyorlar. Söndürün o mangalı diyor. Ama burada fazla polis olmuyor.
Anladım.
Bizim geldiğimizde iki tane polis vardı. Kızlar trafik polisi.
Evet.
Yunus. <laughs> Biri birine motor sürmeyi öğretiyor. Ya mal diyor, bir düzgün süremedin şu motoru.
He. <laughs>
<laughs> Şuradan buradan gidip geliyorlar, tamam mı? Biz şuralarda bir yerde oturuyoruz.
Hı hı.
Onları izliyorsun. Turluyorlar duruyorlar böyle. Kız sonunda öğrendi gitti. Yalnız arkamdaki makine de otuz milyarlık makine almış.
Aynen.
Ne otuzu, belki daha fazla.
Yok. Onlar ba- şeyden başlıyor. doksan yüz milyardan falan başlıyor.
Gerçi B M W, aynen B M W falan biniyor.
Çok ya onların fiyatı.
Ben tabii kafa on sene önce, önceki ekonomide kaldığı için sıkıntı yok.
<laughs>
Anladın mı? Benim otuz milyarım yine o doksan milyar. <laughs>
Aynen öyle.
Çekiyor.
Çekiyor mu? Çekiyor mu? Ya şu tatlılığa bakın ya, şu tatlılığa. Görüyor musunuz mu? Ya. Ya ne güzel ne güzel canlılar var ya.
Çekmeyeceğim yazıları. Söyle bebeğim, daha demin ne dedin?
Ne dedim ki?
Daha demin ne dedin söyle.
<laughs> Dedim ki videoyu anlamamışlar, katılıyorum diye yazmamışlar, çok deli gibi istiyorum diyenleri yazmadım. Yani.
Evet.
Hı.
Evet diyor ki yani. <laughs> H G G.
İşte videoyu anlamanız gerekiyor değil mi? Anlamamışlar videoyu demek ki.
Öyle mi?
Katılıyorum diyenleri yazıyorum işte.
He, evet H G G. Evet yani videoyu izleyip anlamayanlar yazmamış.
Evet. Katılıyorum yazacaktı alt tarafı. Videoyu anlamamış demek ki. <laughs>
Heh.
He. U T S Fearless. Bu kim ya? Buna mı vereceksin sen mouse'u? Adı belli değil, sana belli değil.
Doğru mu yazmış?
Doğru da yazmamış yani. Korkusuz yazacağına şey yazmış. Less yazacak ki burada çift S ile yazması gerekiyordu. İngilizce çok kötü. Çok, çok kötü.
Tek şeyle mi yazmış orada?
Evet.
Sen çift şeyle yazdın ama.
İşte. Ama bak burada evet. Ben yazıvereyim <laughs> doğrusunu dedim oraya da. Adam burada yanlış yazmış. İşte S yazmış burada. Çift S ile yazacaksın arkadaşım. İngilizce öğren. Aslında şuna gitsin. Neydi o adamın adı? Seni övmüş ben. Metin Karakuş'a gitsin istiyorum.
He.
Övmüş orada seni. Ona gitsin istiyorum. Çünkü adam övmüş bak burada.
Ne demiş?
Neyse yoruma gitmeyeyim şimdi <laughs> sırayı karıştıracağım.
Evet.
Hüseyin Diliburun, dur karıştırmam aslında. Dur gidelim.
Evet.
Yoruma gidelim. Metin Karakuş güzel e, bir yorum yazmış.
Ne yazmış?
İnşallah sana gider arkadaşım yani bu mouse.
Ne yazmış? Adam abone olun falan demiyor, sadece katılıyorum yazın yeter diyor, adamsın Özgür abi.
Adamsın demiş işte. Ona gitsin işte. Böyle yorum yapanlara gitsin arkadaşım. Değil mi? Güzel yorum yapana gider inşallah mouse.
Yani, yani sonuçta gönlüne göre gidiyor.
Neydi? Dur şu dili burunda mı kalmıştık? Tamam.
Evet, Mustafa dili bulundu.
Değil mi şöyle?
Söyle bebeğim.
Evet yine yazmış biri. G üç almak istiyorum. İstiyorum değil, katılıyorum yazacaksınız. Videoyu anlayarak izleyin lütfen.
Bak biri yazmış orada reis katılıyorum diye.
Evet reis yazın, ne bileyim kanka yazın. Bura yaz, ne bileyim yaz işte.
Şuradan iki öğrenci vermeye gidiyor.
Hadi git ver. Öğrenciyiz ya tabii. Bizim değil. Filtre onlar.
Hı.
Bunlar bizim mi?
Evet.
Bu benim değil mi? Aldım hayatım. Şu an Şey. Azı da kedi bulduk, dur. Depoya giriyoruz. Pis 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 pis. Pis pis pis.
Elleme elleme.
Ellemeyeceğim. Tamam kapat.
Sanırım aç galiba.
Kapat bebeğim, kapat depoyu.
Kediye bak. Kedi hisli varlık.
Pis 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 pis.
Bak sana sevdirmiyor.
Sevdirecek. Pis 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 pis.
Ayağına bir dokun.
<laughs> Isıracak.
Bence götür, götür bunu.
Kediyi eve götürelim mi? Bir de kedi sahiplenmemiz yok mu?
Ama bu buraya ait.
Değil mi hayatım? Kafesimizi oraya da götürürdük bak.
<laughs> Yapma diyor.
<laughs> Başladık. İsimleriniz hep, hepsi de burada. Ama bugün saat altıya kadar katılıyorum yazanların isimleri bunlar. altıdan sonrasını yazanları almadık içine. Çünkü uğraşmak istemedik. Ve bir de mesela bin kişilik çekilişte, çekilişli olan mesela bir milyon abonesi olan kişilerin mesela çekilişlerine katılıyorsunuzdur illa ki. Ben de katılıyorumdur.
Oradaki şans faktörü sıfır virgül sıfır sıfır nokta bir. Bundaki şans virgülü iki oran. Çünkü niye seksen ikisi var burada? iki diyelim. Yani içinizden birisinin çıkma oranı iki. Yüzde iki. Bu da çok güzel bir şey gerçekten. Bir de o mouse'u ben aldım, kullanmadım. Çünkü gerek duymadım. Elime çok ufak geldi benim. Çünkü benim daha önceki kullandığım mouse, göster bebeğim. Büyük bayağı.
Büyük mouse'ları seviyorsun yani.
Yok, küçük mouse'la rahat edemedim. Hiç rahat edemedim valla.
İsimleri hazırlıyoruz. Evet. Gördüğünüz üzere kesiyor hepsini tek tek.
Tamam.
Elim yoruldu ya.
Tamamdır bebeğim benim. Şimdi bunların hepsinde birer tane isim var bebeğim benim. Tamam mı?
Ben mi çekeceğim, sen mi? Sen çek.
Torbayı ver bakalım bana.
Gözünün önünde çekelim. Aynen. İçine doldur. Kıvır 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 kıvır.
Titret.
Evet. Çok büyük bir torbanın içinden çekecek. Bayağı bir şey olacak. Aslında atma onları, isimler dursun. Çünkü e, kazanan kişi geri dönmeyebilir.
Hı. İşte dönmezse bir kere daha çekeceğiz bebeğim benim.
Bazılarının,
Anlıyor musun?
bazılarının bir nickname'leri var. Yani takma adları var.
Aynen, nickname'li de olsa o bana Instagram'dan geri dönüş yapması lazım. Yoksa
Lazım, yoksa adresini e, bilemez. Nereye yollayacağımızı bilemeyiz yani. Evet. Çadır.
ver bebeğim. Çek aşkım benim şimdi bir tane.
Ben mi çekiyorum?
Çek.
Bayağı karıştırayım ama ya.
Tamam tamam, karıştır karıştır karıştır. Hadi çek de artık şundan kurtulalım artık şu mouse'dan.
Bir, iki, üç çekiyorum.
Çek.
Dibe kaçıyor bu. Çekiyorum.
Çek.
Evet. Birinci kişi. Karar anı çektim.
Hadi. İsmi ne?
Don Vito.
Vay be.
Nickname'i çıktı.
Dur titretme bebeğim.
Don Vito. Tebrikler.
Hı. Gözükmüyor.
Evet, kazananımız Don Vito.
Evet bebeğim. Dur. Bu Don Vito bize geri dönüş yapmazsa bebeğim bir tane daha çek. Don Vito geri dönüş yapmazsa iki, ikinci kişinin olsun hayatım ben.
Evet. Geri dönüş yapmazsa ikinci kişi için. Umarım geri dönüş yapar. Bu da geri dönüş yapmazsa üçüncü kişi de mi çekelim?
Tamam, üç tane çek. O da dönüş yapmazsa.
Evet. Ramazan Demircan.
Hı. Tamam bebeğim, onu da at. Üçüncü kişiyi çek hayatım.
Üçüncü kişiyi de çekelim. Evet, üçüncü kişimiz Abdurrezzak Acar.
Tamamdır.
Evet. Dua edin de Don Vito almasın.
Tamam, şimdi yapacağımız olay çok basit, tamam mı? Yorum yaptığınız yorumun artı bir yapacaksınız. Onun S S'ini alacaksınız. Bana Instagram'dan atacaksınız, diyeceksiniz ki abi ben buyum. Düzenledim, artı bir yaptım. Bu da S S'im diyeceksin. Ben de YouTube'dan kontrol edeceğim. Size geri dönüş yapacağım. Siz de bana adresinizi atacaksınız. Size yollayacağım. Görüşürüz. Her şeyin hayırlısı olsun. İşte bu mouse, bu mouse'un fiyatına baktım. Şu anda iki yüz lira falan.
Evet, Don Vito.
iki yüz liralık bir hediye kazanmış bulunuyorsunuz. Sizleri öptüm. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Evet, Don Vito. Az önceki gibi yap.
Мы сегодня на кайфе, со мной моя мушка, мы сегодня на драйве. Сук, так много, но я их на таймер. Сколько уже можно меня лапать руками?